Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft serimize devam ediyoruz. Evet. Evet, Minecraft. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle madenlere akacağız. Zaten videonun başlığından anlarsınız. Burada bir maden vardı. Ben orayı kapattım salak gibi. Açalım. Allah. Harcamız bir sürü torç var. Oha, o demir demir. Arkadaşlar video çektim. Sizden de çok özür dilerim. İlk şeyden. Ne zamandır video çekmiyorum. Bunu siz de fark etmişsinizdir. Ve bunun için bir de sesim kötü geliyor olabilir mi? Videoyu sabah çekiyorum arkadaşlar. Daha yeni uyandım. Evet. O yüzden sesim kötü geliyor olabilir. Ama şaka maka bayağı demir bulduk. Şu torç aman kömürleri alalım diyemedim. Bak, kömürleri sonra alalım. Buraya doğru kazalım biz. Başka var mı? Yok, kazma başka yok. Hiç konuşmadım. Kazalım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ama zorla değil yani. Ya şimdi söyleyeceğim şey zorla değil. Yani hani ben de hani YouTube'dan video izliyorum. Yani bayağı izliyorum. Ee, örnek almak için filan e, canım sıkıldığında. Yani sıkıntısını geçirmiyor da. Demir var. Yok. Ha arkadaşlar bana da hediye atabilirsiniz. Gönderebilirsiniz. Ama bilmiyorum yani. Ne bileyim. İsterseniz yani. Yani.
Ee, ne diyeyim, Allah, ne yaptım lan ben? Yani ben açıklamada zaten koyarım. Allah kırdı. Açıklamada zaten adresi. Evet, çık. Evet arkadaşlar, elimin şu kısmı. Şu kısmı bakın. Şu kısmı neden öyle derseniz ben hata yaptım. Editör skin'de. Ama skinim çok güzel oldu. Bakın bakın. Nereden de? Dur lan. Evet tamam, buradan. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle. Şurada Türk bayrağı var şurada. Bir de bir ağzım, burnum, ağzım yok ama güzel oldu. Dönelim. Şurayı kapatalım biz. Allah. Kalmış beş dakika. Biraz daha çekelim. Sonra videoyu bitiririz. Yeter herhalde ya. Kılıç var mı? Kılıcım yok. Kılıç yapalım. Uykum gelmiş. Uykum ona yetmemiş. Kılıcı yapalım, unuttum. Bir tane şundan yapalım.
Kürek yapalım. Kürek. Yok. Şimdi. Ne? Kürek yapalım. Tamam. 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 Akşam oluyor. Yok ya. Bu arada arkadaşlar bu evin, bu Minecraft serisinin ilk videosunu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim yani. Güzel olmasa da bir şeyler yaptık. Yani. Şöyle, şöyle. Evet, bir elimizi şunu chest'e koyalım da. Şimdi hepsini boş. Koyalım. Heh. Pişirmiş. Demirlerimiz olsun. Yedi. Evet arkadaşlar, bu videoda sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.